Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlere Microsoft PowerPoint 2010'da nasıl arka plan sileceğinizi göstereceğim. Arka plan silme tabii ki yabancı dilde. Şimdi ilk olarak bir fotoğraf ekleyelim. Şu resimlere bakmayın bu arada, bunlar önemsiz şeyler. Okul için hazırladığım projelerden gelme. Hazırlanmış. Mesela burada bir deri fotoğrafı var. Derinin etrafı görüyorsunuz beyaz. Şurada beyazlıklar var. Ve bu beyazlığı biz kaldıracağız şimdi. Şurada görüyorsunuz zaten buradaki noktamsı şeyler burada gidiyor. Bunun arka planı olduğu için. Şimdi ilk olarak formata geliyoruz. Resme tıkladıktan sonra burada resimle ilgili özellikler geliyor. Bu şekilde şey ekleyebiliyoruz. Çerçeve falan. Şimdi burada remove by background diye bir şey var. Arka planı sil Türkçesi. Şimdi görüyorsunuz şu kısım, bu karenin o içindeki kısım tüm resmi seçilmiyor mesela. Ama bunda yazılar da siliniyor. Şuradaki yazılar da silinebilir mesela. Şimdi mor kısmı siliyor. Geri kalan kısım duruyor. Tabii ben size şey yapmanızı daha çok öneririm. Photoshop'la <clears throat> daha kolay onunla silmesi, hem yazılar falan da kalır. Mor olan kısmı siliyor. <clears throat> Tüm resmi seçtik. Resimde mor olan kısmını silecek. Keep changes değişiklikleri kaydede bastık. Ve gördüğünüz gibi resim oluştu. Ben çerçeve eklediğim için şu anda böyle. Görüyorsunuz. Şu anda bunun arka planı silindi. Şimdi diğer bir özelliğimiz tablolar hakkında bir bilgi. Kısa bir bilgi. Tabi tablo dediğim şuradaki grafikler. Chart. Şuradan okey bir tablo oluşturuyorum. Mesela şöyle üçgenimsi Illuminati'li. Şu anda bilgisayar biraz kasıyor. Bunu açtığımızda kenara Excel sayfası geliyor. Bu arada bunları yapabilmek için bilgisayarınızda Microsoft Office'in olması lazım. Onun için Excel, Word falan her şey var çünkü yani onu kullanmanız lazım çok genelde. Şimdi tablomuzu ekledik buraya, görüyorsunuz. Şöyle bir tablo bu.
Grafik ama tablo değil. Şimdi burada görüyorsunuz seriler falan var. Bunu ayarlıyorsunuz. Mesela kategori 1'in adını değiştirebiliyorsunuz şuradan. Pardon. Serilerin adını değiştirebiliyorsunuz. Buradan değerlerini girebiliyorsunuz mesela. Şöyle mesela burada iki tane kategori olmasını istiyorum ben mesela. Bir saniye. Şuradan şöyle 2'ye düşürüyorum. Serilerin kaç tane olacağını ayarlıyorum. Şöyle. Şöyle olsun. Bir seri iki kategori. Biri %50 olmasın, 70 olsun. Diğeri de kaç kalıyor? 30. Oluşturduk, hatta iki seri olsun. 50 50. Evet. Hani görüyorsunuz burada oluştu. Tabi yüzde olarak gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi seriler var. Serilerin adını değiştirelim. Mesela ne olsun? Mesela yemek kategorileri gibi bir şey olsun. Biri çikolata olsun, diğeri ne olsun? Ne olabilir? Yemek. Çubuk kraker olsun. Çubuk kraker. Salladım bir şeyler. Çubuk krakerin adı çok uzun oldu gerçi. Neyse sığdı. Görüyorsunuz bu tarafta oldu şu anda. Bununla işim bittiğinde bunu kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaydetti ve tablomuz şu anda burada. Buradan tablonun ayarlarını değiştir. Mesela renkleri değiştirebiliyorsunuz. Şu üst kısımdan. Bunun tipini değiştirebiliyorsunuz. Tip dediğim görünümüne mesela. Böyle yuvarlak olsun. Yuvarlak daha iyi. Renkli olsun şöyle. Mavi. Tamam. Edit data'ya basarak bunun kategorilerini tekrardan düzenleyebiliyorsunuz. Select data ne lan? He. Bunu hiç girmeyelim. Bu karışık biraz. Şimdi layout'a geldik. Buraya resim ekleyebiliyoruz. Mesela buna bastığımızda şöyle saçma bir şey oldu. Çoğu iş formatta zaten. Yazıların ayarlarını Word Art yapabiliyorsunuz. Word Art'ı biliyorsunuz herhalde. Şekilli yazı işte. Mesela bu olsun. <clears throat> Daha sonra buradan biraz daha ayar verebiliyorsunuz. <laughs> Ayar tabi. Mesela şu şekilde arka planı. Bir saniye, farklı bir renk seçeyim de belli olsun. Kırmızı bu etraf. Border. Bu da efekt. <clears throat> Mesela shadow, gölge. Şöyle bir gölge ekleyelim. Vesaire vesaire. Şöyle 3D ayar falan ekleyelim. Falan falan.
Buna kategori yazdı yine burada. Sen onu düzeltelim hemen şuradan. Şu şekilde. Burası neden yine kategori oldu? Ha, kategori burada ne olsun? Yüzde. Yüzde. Yüzde oran. Tabii istediğinizi yazabilirsiniz. Benim aklıma bir şey gelmediği için bunları yazıyorum. Yüzde oran. Tamam. Evet, şu anda tablomuz hazır. Bir resim de ekleyelim şöyle. Şöyle benim vektör çizimimi ekleyeyim şuraya. Tabi bu transparan olduğu için transparan arka planı silmekle uğraşmayacağım. <clears throat> Evet, bence güzel bir şey oldu şu an. Birkaç ayarı daha var da ben şu anda aklıma gelmiyor. Aklıma sonraki bölümlerde eğer buldukça sizlere göstereceğim. Sesim kısık biraz. PowerPoint'te öğrenme serilerimiz devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer daha fazla PowerPoint hakkında bilgi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.